Evet arkadaşlar, bugün kapıdan dışarı çıktık. Baktık ki kapımızın önünde bir tane akrep bekliyor. Şu şekilde. Evet, hareket etti, görüyorsunuz. Dur bir dakika. Bayağı da büyük. Çok tehlikeli. Bunu tavuklarımızın yanına atalım. Tavuklarımız afiyetle yesin. Evet, akrebi öldürdük. Şimdi tavuklarımıza vereceğiz. Tavuklarımız akrebi afiyetle yiyecek.
Tekrar yeni eskisiler olarak kullanıyoruz. Bunun rengi ne renk? Gri. Harikasınız. Geçiyorum baktıysanız.
Geri çek.
Yeni teneffüs olarak kullanıyoruz. Nasıl gelsin? Geri dönüşüm sayesinde atıklar değerlendirilmiş oluyor. Atıklar yeniden kullanılabilecek hale getiriliyor. Tamam mı? Tüm bu geri dönüşüm yaptığımızda önceden atık olan ürünler
Sizlere de tavsiyem, tavuklarınızı evin avlusuna salın.
bizim yeniden
Oralarda gezsinler.
hale getiriliyor.
Akrepleri, zararlı böcekleri
Acaba hangileri geri dönüştürülebilir?
yok etmek için tavuklar birebirdir.
Burada ne görüyoruz? Bir defter görüyoruz. Harikasınız.
Evet arkadaşlar, Doğal Yaşam kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atmayı unutmayın.
Kağıt olarak kullanıyoruz.
Herkese hoşça kalın.